Halef dizisi, uzun süredir izleyicinin üzerinde bıraktığı güveni, öfkeyi, bağımlılığı ve hayal kırıklığını aynı potada eriterek ilerleyen bir iş haline geldi. Fakat son bölüme ve ortaya çıkan yeni sızıntılara baktığımızda, artık dizinin yalnızca hikaye anlatmakla yetinmediğini, izleyiciyi provoke eden, tartıştıran ve zaman zaman sabrını zorlayan bir anlatı kurduğunu görüyoruz. Son bölümün bıraktığı sarsıntı, yeni bilgilerin açtığı kapı ve yapım ekibinin senaryoyu revize etme kararı birleşince, karşımıza ilerleyen bölümlerde izleyiciyi hem sinirlendirecek hem de ekran başına mıhlayacak bir tablo çıkmış durumda. Bu analizde, gelecek bölümlerle ilgili yeni gelişmeleri ve dizinin mevcut anlatısını ve karakterlerin geleceğe uzanan potansiyel kırılma noktalarını bir araya getirerek, sıradan bir değerlendirme değil, derin bir çözümleme yapacağız. Analizimiz, karakterlerin iç dengesine, dizinin altyapısına, gelecekteki kırılmalara ve yapımcıların gidebileceği rotalara dair kapsamlı bir okuma olacak. Bu yüzden videonun tamamını izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Yıldız ve Meleğin tek seferlik de olsa bir araya gelecek olması. Normal şartlarda birbirine yaklaşması bile zor olan bu iki karakteri bir araya getiren şey, dizinin artık güvenlik çizgilerini tamamen kaldırdığını gösteriyor. Yıldız'ın kırılgan ama inatçı duruşuyla Meleğin sert, risk alan tavrı birleştiğinde ortaya yüksek gerilimli bir ittifak çıkacak. Bu işbirliğinin alt metni çok net. Bu iki kadının ortak noktası hayatta kalmak ve manipülasyondan kurtulmak. Aynı zamanda bu geçici ittifak, izleyiciye dizinin kadın karakterlerini artık pasif mağdurlar değil, aktif oyuncular olarak konumladığını gösteriyor. Serhat'ın çıkması zaten beklenen bir aksiyondu, ancak Akif'in yine sıyrılması, dizideki en büyük yapısal problemlerden birine işaret ediyor. Bir karakter sürekli kurtuluyorsa bu, yapımın o karakter üzerine kurduğu uzun vadeli bir çatının var olduğunu gösterir. Akif, dizinin kontrollü kaosu gibi, ne zaman işler düzelir gibi olsa sahneye çıkıp düzeni bozuyor. Bu bilgi bize iki şeyi söylüyor. Serhat yeniden sahaya dönecek. Akif yeniden manipülatif konumda kalacak. Bu iki gücün aynı anda sahada olması, ilerleyen bölümlerde kontrolsüz bir patlamanın habercisi. Peki sizce, Serhat'ın döneceği ilk anda Akif'in gölgesinde kalması, dizinin güç dengesini zayıflatır mı? Yorumlarda fikirlerinizi yazın. Dalya'nın Yıldız'a ilgisi dizinin hem romantik hem de kriminal damarından beslenen bir yapıya sahip. Bu ilgi artık sıradan bir hoşlanma değil, tehlikeli bir şeye dönüşüyor. Dizinin revizyonundan sonra Dalya'nın Yıldız'ı kaçıracak olması aslında ilk bakışta uç bir hamle gibi görünse de, Yıldız'ın hikayesinin uzun süredir tehdit altında ilerlediğini düşünürsek bu, senaryonun daha karanlık bir rotaya geçiş yaptığını gösteriyor. Burada izleyiciye şu soruyu soralım. Dalya'nın Yıldız'a saplantılı şekilde yaklaşması karakteri karanlığa mı sürükler, yoksa onu tamamen izleyici nefretiyle baş başa bırakır?
Yorumlarda tahminlerinizi bekliyorum. Burada işler tam anlamıyla sertleşiyor. Zorunlu evlilik iddiası, dizinin en tartışmasını açacak ögelerinden biri olacak. Yıldız'ın özgürlüğünün elinden alınması, senaryonun dramatik çizgisini keskinleştiriyor. Bu adım aynı zamanda Serhat'ın Yıldız üzerindeki duygularını tetiklemek için bir katalizör işlevi görebilir. Serhat'ın müdahalesi ne kadar geç olacak? Yıldız bu zorunlu evlilik sırasında nasıl konumlandırılacak? Burada sizlere kritik soruyu soralım. Zorunlu evlilik, diziyi aşırı dramatize ederek yapay bir hale mi getirir, yoksa karakterlerin dönüşümünü daha keskin mi yapar? Serhat'ın Yıldız'ı araması küçük bir detay gibi dursa da dramatik olarak büyük bir anlam taşıyor. Çünkü bu, Serhat'ın duygusal olarak halen Yıldız'a bağlı olduğunu açıkça gösteren ilk tetikleyici olabilir. Hapisten yeni çıkmış, nefesi daha kesilmemiş bir adamın ilk hamlesi Yıldız'ı aramaksa, bu ilişki çizgisi artık geri dönülmez noktaya yaklaşıyor demektir. Bu hamle aynı zamanda Serhat ile Dalyan arasında yaklaşan çatışmanın da başlangıcı. Sizce Serhat'ın Yıldız'a attığı ilk adım, Yıldız'ın hayatındaki tüm taşları yeniden yerinden oynatır mı? Burası önemli çünkü Serhat'ın tekrar şiddet sahasına dönmesi karakterinin ana damarını yeniden aktif hale getiriyor. Bu hamle, sadece bir kurtarma aksiyonu değil, aynı zamanda, Serhat geri döndü, mesajıdır. Serhat'ın vurması, Dalyan'ı karşısına alması, daha büyük bir kan davasının başlaması ve Yıldız için gözü karalığının artması anlamına geliyor. Sizce, Serhat'ın yeniden şiddet yoluna girmesi, karakterini güçlendirir mi, yoksa onu tekrar karanlığa mı iter? Görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşın. Yıldız'ın kolundan vurulması çok kritik, çünkü dramatik olarak karakterin tamamen ölmeyeceğini ama acı çekeceğini gösteren klasik bir yaralanmadır. Sıyırıp geçecek detayı ise, senaryonun Yıldız'ı uzun süre oyunda tutma niyetini açıkça belli ediyor. Asıl soru, kim vuracak? Bu bilinmezlik dizinin gerilim yönünü artırıyor, çünkü suçun faili, Dalyan olabilir. Dalyan'ın adamları olabilir, Akif olabilir, ya da dizi izleyiciyi şaşırtmak için tamamen başka biri olabilir. Yıldız'ın vurulması, Serhat'ın intikam zincirini resmen başlatan nokta mı olur? Yorumlarda soruyla ilgili fikirlerinizi bekliyorum. Zorunlu evliliğin kağıt üstünde kalacak olması, Dalyan'ın planının tam anlamıyla gerçekleşmeyeceğini ancak Yıldız üzerinde bir süre psikolojik baskı yaratacağını gösteriyor. Bu hal aynı zamanda Serhat'ın öfkesini diri tutacak ve karakterlerin üçlü kaosunu şiddetlendirecek. Sizlere soruyorum, kağıt üstündeki bu evlilik, Yıldız'ın ileride yaşayacağı duygusal kırılmaların zeminini mi hazırlar? Serhat'ın çaresiz bırakılması, ilerleyen bölümlerde çok daha yıkıcı bir dönüşün habercisi.
Yıldız'ı kurtaramamak, Serhat için hem duygusal hem de psikolojik bir çöküş anlamına gelir. Sizce Serhat'ın bu başarısızlığı, ileride büyük bir patlamanın başlangıcı olur mu? Serhat ve Yıldız yakınlaşması. Burada dizi, izleyiciye uzun zamandır beklenen şeyi nihayet veriyor. Gerçek bir duygusal çatışma, gerçek bir yakınlaşma. Nikah kağıt üstünde kalıyorsa ve Yıldız Dalya'nın baskısından kurtulursa, Serhat ile Yıldız arasındaki bağ artık sadece kurtarma duygusu üzerinden değil, karşılıklı etkileşim üzerinden ilerleyecek. Soru şu: Yıldız, yaşadığı travmalardan sonra Serhat'a yeniden güvenebilir mi? Aşır'ın Serhat ile dost olması dizide beklenmedik bir güç birliği yaratacak. Çünkü Aşır, Akif'in karanlık tarafını bilen bir karakter. Serhat'ın yanında durması demek, Akif'e karşı ilk kez bilgi üstünlüğünün elde edilmesi anlamına gelir. Enteresan gelişme ise, Aşır'ın Yıldız meselesi yüzünden, Dalyan'a askeri bir tokat atacak olması olacak. Buradaki soru şu: Aşır'ın dostluğu gerçek midir, yoksa bu da dizinin ileride patlatmak istediği yeni bir ihanet alanı mı? Bu mevzu, dizinin ana omurgasını sarsacak bir gelişme. Çünkü Akif'in hainliği ilk kez yüksek sesle ve doğru kişi tarafından dile getirilecek. Serhat'a söylenecek bu gerçek, dizinin güç çizelgesini tamamen değiştirecek. Sizce Akif'in hain olduğunun ortaya çıkması, dizinin ana kötüsünü değiştirir mi? Aşır'ın söylediği gerçekler ve Serhat'ın tutuklanması, Meleğin Akif'e olan güvenini ve Serhat'a olan duygusal karmaşasını kıracak. Meleğin dengesi bozulursa dizide, intikam duygusu, kontrolsüz hamleler, yeni çatışmalar baş gösterecek. Meleğin öfkesi, dizideki en büyük zincirleme reaksiyonunu tetikler mi? Nida'nın Akif'i satması, dizinin en büyük domino taşlarından biri. Çünkü Nida'nın hamlesi sadece bir ihanet değil, Meleğin gözünü tamamen açan bir darbe. Bu hamle sonrasında Meleğin Akif'e tehdit savuracak olması, dizinin kadın karakterlerini güçlendiren bir çizgi oluşturuyor. Bu, Akif'in ilk kez köşeye sıkışacağı an olabilir. Nida'nın bu hamlesi Akif'i çöküşe mi götürür, yoksa daha da tehlikeli hale mi getirir? Tüm bu gelişmeler ve analizler birleştiğinde dizinin artık geri dönüşü olmayan bir bölüm arkına girdiğini görüyoruz. Karanlık, çözümsüz, sert, kanlı ve duygusal kırılmaların öne çıkacağı bir dönem başlıyor. Karakterlerin hiçbiri artık eski konumunda kalmayacak. Her biri başka bir tarafa savrulacak. Benim öngörüm şu: Serhat büyük bir karanlığa girecek. Yıldız, hem travmalar hem duygular arasında sıkışacak ama güçlenecek. Dalya'nın akıbeti kötü bitebilir. Akif'in maskesi tamamen düşecek. Melek yeni bir güç odağı haline gelecek. Aşır'ın sadakati uzun süre sınanacak.